Ben sen yok, biz varız dedik.
Yerel demokrasinin ilk halkası olan muhtarların talep, görüş ve önerilerini dinlemeye, bu kapsamda çözüm üretmeye devam eden Başkan Muhittin Böcek, Gazipaşa muhtarlarıyla bir araya geldi.
Kıymetli çalışma arkadaşlarım dediğim muhtarlarım, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İstediğiniz her şeyi sorun bana. Hiç gücenmek yok.
Grup yollarında bizim levhalarımız direkt yatakları geçtiği için tırlar levhaları sökmüş. Bir de köy konağından üç kilometre merkez köye giden yolları levhalar aldım efendim.
Gazipaşa'nın bütün grup yollarını yapacaksınız İsa Bey. İhalenizi ona göre yapın.
Efendim?
Tamamını diyor.
Bir stadımız var. Oraya da sizden güzelleştirilmesini talep ediyorum.
Amatör sporlara Gazipaşa'dan Kaş'a kadar destek olacağım. Gazipaşa'ya burada da bu sözü veriyorum. yetmişli yıllarda asbestli borulardan su içtiğiniz yerlerde bile su borularını değiştirmeye devam edeceğiz biz.
Gazipaşa ilçemize iki yüz otuz bir kilometre içme suyu yapmışız. on beş kilometreye yakın kanalizasyon yapmışız ve şu ana kadar yapmış olduğumuz yatırım değeri Gazipaşa için yüz yetmiş sekiz milyon lira.
Başkanım bizim isteklerimizi yerine kabul etti. İnşallah gerçekleşeceğine inanıyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Başarılı bir çalışma oldu. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Sayın Muhittin Böcek Başkanımıza burada böyle bir toplantı düzenlediği için teşekkür ederiz kendisine. Emeklerine sağlık.
Antalya için çalışıyoruz.